Bugün sizlerle e,
Merhaba arkadaşlar. Eslem biraz erken söyledin ama. Yani erken mi geç mi anlamadım yani.
evet de ne, ne yapacağız bugün?
Ee, deney ve sohbet videomuzdaki gibi yine sohbet yapacağız, deney yapacağız mı? Onu bilmiyorum arkadaşlar.
Benim adım Muammer.
Marmelatı takmış arkadaşlar.
Muammer.
Bu arada marmelatı biliyorsunuz arkadaşlar. Ee, be beğenebilirsiniz, abone olabilirsiniz. beş aboneydik, dört aboneye düştük. Bir hafta iki hafta falan geçti.
Ben, ben Muammer.
Arkadaşlar durun. Ee, şey oldu, bir, bir kişi abone oldu ya da ayrılan kişi tekrar abone oldu. Bu arada arkadaşlar sabah baktım bizim kanala Demir Demir'e. Ee, arkadaşlar bir tane video atmıştım. Eslem versus Ay Eslem Ayşe versus Eslem ve Aydın diye. Arkadaşlar o videoyu sabah baktım bir görüntüleme. Bir iki üç saat geçti. Bir baktım beş görüntülü olmuş arkadaşlar. Siz bir iki saatte e, dört görüntüleme hiç atmıyordunuz. Bir günde bir görüntüleme gelmiyordu arkadaşlar. Çok şaşırttınız bizi arkadaşlar. Yani hiç bu kadar yapamamıştık arkadaşlar, değil mi Eslem yani? Hiç o kadar hızlı görüntüleme gelmemişti değil mi? Size çok teşekkür ediyorum. Bu serinin tekrar gelmesini bu serinin bu serinin tekrar gelmesini istiyorsanız arkadaşlar.
Kamerayı versene size göstereyim birazcık. Gel, gaga var burada, şuraya gel.
Arkadaşlar bu serinin tekrar gelmesini istiyorsanız size sadece bunu üç görüntüleme gelmesini istiyorum ama çok hızlı arkadaşlar.
Şuraya.
Siz bu kanalı seviyorsunuz.
Evet.
İnanıyorum ben sevdiğinize arkadaşlar.
Ben de size inanıyorum.
Evet arkadaşlar.
Kendim de göstereyim. Bizimle beraber şey elim burada.
Devamını istiyorsunuz. Hissediyorum arkadaşlar.
Hissediyorum. Burada kız. Ama yok. Neden? Çünkü ben kendim biliyorum.
Tamam tamam tamam. Kamerayı bana ver. Şimdi kamerayı versen. Şimdi arkadaşlar deney yapacağız. Evet. Ama belki başka bir şey yapabiliriz. Deneyi tamamen yapacağız demiyorum. Mutfak biraz dağınık, kusura bakmayın.
Yemek yedik.
Arkadaşlar siz de siz de Yok ben kalkmadım.
Sana, sen açlı mısın? Ben, ben de açtım. Tamam be.
Arkadaşlar siz de oruç tutuyorsunuzdur eminim.
Eminim büyükler tutuyor bazen.
Bu arada bu ne lan? Çikolata bir şey. Çikolatayı kaşık kaşığa koymuşlar.
Çay.
Puding mi yaptı?
Çay çay.
Ne biçim bir şey bu?
Hem saçım öne değil.
Evet neyse biz deney yapacaktık.
Evet ya, boş ver bunu. Deney ne?
Deneyimiz işte onu bilmiyoruz. Sen beni çek.
Çekebiliriz. Bu arada kameraman ikide bir değişiyor, kusura bakmayın. Üç kişi olursak em, kameramızı değiştireceğiz.
Evet.
İkide bir Eslem tutuyor, ben tutuyorum. Eslem tutuyor, ben tutuyorum. Em, deney olarak şunu içine su koyacağız arkadaşlar.
Evet.
Buldum.
Böyle eldiven. Bakayım ne olacak. Bunu hiç yapmadım deneyi.
Hiç yapmadığımız deneyleri yapıyoruz. Vay. Eslem dokunsana. Ay patlatma patlatma. Biraz daha dokun şu tarafa.
<laughs> Bak.
Şu tarafa dolmuş, fark ettiniz mi arkadaşlar?
Oo.
Vay.
Wow.
Arkadaşlar.
Wow.
Dokunsana.
Şarkıya şarkıya.
Arkadaşlar çok güzel. Böyle deneylerin gelmesini istiyorsanız beğenileri bekliyorum.
Böyle yumuşak yumuşak oluyor.
Arkadaşlar sanki deri geliyor. Eslem dur dur patlattın.
Aa, patlattın mı? Hem de kendimi de göstereyim.
Hadi Eslem çek şu balonu çek.
Nasıl? Balon çekiyor.
Arkadaşlar bunu patlatacağız. Arkadaşlar. Arkadaşlar efsane, efsane.
Efsane.
Wow, kalmış orada.
Efsane.
Kalanları da döküyorum. Arkadaşlar gitmiyor, su balonu oluşturduk.
<laughs>
Evet arkadaşlar çok iyiydi.
Ama babaannemizin de izinsiz yaptı.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar çok güzeldi. Bu videonun da sonuna geldik. Dört videomuz da iyiydi arkadaşlar. O video da çok güzeldi. Neyse videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bay bay.